Herkes hoş geldi. Bugün Bağırmayan Sakin Anneler çalışmasının ikinci oturumundayız. Çok güzel bir çalışma olacak. Ee, bugünkü çalışmamızda e, daha çok ego güçlendirme, yani öfkenin kontrolü üzerinde çalışacağız. Çünkü öfkenin bugün çalışacağımız alanı şu. Öfke bir e, kendini kontrolden ziyade şey e, kendini kontrol diyorum, korkuya e, yönelik bir tepki olabilir. Bazen insan vücudu tehlikeli anlarda kendini güvende hissetmediğinde e, bu öfkeyi ortaya çıkartarak kendini korumaya alır. Anneler e, hayatlarında birçok tehlike yaşamış olabilirler. Geçmişlerinde ya da geleceklerinde yaşayacaklarını düşünüyor olabilirler. Ancak en merkezinde bir bebek sahibiyiz ya da birden fazla çocuğunuz vardır ve onları hayatta tutmak adına e, yoğun bir e, zihin aktivitesi var. Bu sebepten ötürü bu zihin aktivitesi de zamanla e, kaygıyı ve korkuyu arttırarak, başınıza gelen şeyleri hatırlayarak, hastalıklar olabilir, başka şeyler olabilir, çocuğa bağırmayı ve öfkeyi tetikleyebiliyor. Örneğin çocuğunuzun hastalanacağından korkuyorsanız ya da zayıf kalacağından ya da zayıf kalırsa eleştirileceğinizden, kötü anne olacağınızdan, bunların hepsi güvenlik tehdididir. Sonucunda çocuğunuz yemek yemediğinde öfke hissedersiniz. Aslında o çocuğunuza karşı bir öfke değildir. Kendini koruma öfkesidir. E, düşündüğünüz inançlarınıza ve kaygı ve korkularınıza karşı veyahut da çocuğunuzun bir yerlere dokunduğunda hasta olacağını düşünüyorsanız bir iki uyarımdan sonrasında çocuğunuza bağırabilirsiniz. Veyahut da tehlikeli şeyler düşeceğinden korkuyorsanız ya da başka bir şey veyahut da genel olarak korkuyla yüklenmişsek sabah kalktığımızda gergin, uykumuzu alamamış eee, ve mutsuz hissedebiliriz. Anda kalamayız. Mesela çocuğun oyun taleplerine karşı anda kalarak çocuğun oyununa e, tepki verebilmek, e, durabilmek, anda durabilmek, çocuğu görebilmek çok zor olacaktır. Çünkü kaygı ve korku kişinin kendini kitlemesine e, ve tamamen te- e, şey tehlike radarında olmasını sağlar. Bunu fark etmez ço- çoğu kişi. Birazcık daha örnekler verdiğimde fark ediyorlar genellikle. Örneğin biraz önce verdiğim örnekleri verdiğimde. O yüzden hayatınızda e, tüm ve bunlara bakarken, bu arada seslerimizi kapatalım lütfen. Ben bulamıyorum çünkü katılımcı sayısı fazla olduğu için. Bu yüzden merkezde kendimizi güvende hissetmek en önemli nokta. Kontrolün bizde olduğunu hissetmek. Yine öfkeyi, korkuyu ve kaygıyı öfkeye çeviren bir sonraki şey de kontrolümüzün bizde olmadığını ya da kontrolün bizde olduğunda eee, bir şeylerin yanlış gideceğine inanç. Çocukluğumuzda iki yaşındayken eğer annemiz ve babamız biz bir bardağı taşırken dökeceğimizle alakalı genel bir kaygıyla bizi o beceriksizlikmiş gibi hissettirmişse E, ve bunu sürekli yapmışsa bir iki e, olay e, bir anda bir kişiliği etkileyecek bir şeye dönüşmez. Ama sürekli ailemizin böyle bir tepkisi var ise ve hem annenin hem babanın var ise e, kişinin olaylara karşı kontrol korkusu oluşabilir. Bu e, çocuğu hayatta tutmakla birleştirdiğinde yoğun bir korkuya sebep olabilir. Bu da ne yapacak? Öfkeye sebep olacaktır. Veyahut da e, eşimiz, erkek figürleri bizim için güven figürüdür. Çocuk için de öyledir. E, bilinçaltımızda bir güven oluşturur. Eğer eşimize güvenemiyorsak ya da eşimizle güven problemleri yaşıyorsak, olaylar yaşamışsak bunlar da yine tehlike altında hissetmeye sebep olabilir ve yine öfkemizi arttırabilir. Bazen eşinizle bir tartışma yaşadığınızda bir sonraki gün çocuğunuzu öfkelenirken buluyorsanız kendinizi, bu genel olarak eşinize duyduğunuz öfkeyi yansıttığınızdan değildir. Bu yaşadığınız güvenlik tehdidine karşı e, korumaya almaktır. Yani buradaki bağırma çocuğa bağırıp korkutmak amaçlı değildir. Çocuğu e, bak senin için endişeleniyorum lütfen, bak seni kontrol edemiyorum, koruyamadığımı hissediyorum, seni e, yönetemediğimi hissediyorum, lütfen dur demektir. Bunun e, veyahut da her şeyi kontrol etme isteği de buna sebep olabilir. E, örneğin neyi her şeyi kontrol olabilir? Diyelim ki e, hayatınızda işte temizlikle alakalı, diğer konularla alakalı her şeyin mükemmel olmasına yönelik bir isteğiniz varsa, bir şeyler eksik olduğunda, evinize gelen bir misafir bir şey eksik bulduğunda e, kendinizi tedirgin hissediyorsanız ya da buna yönelik çok fazla yatırımınız varsa e, veyahut da işte dışarı çıkarken kıyafetinizde bir leke olduğunda kendinizi kötü hissediyorsanız bunların hepsi her şeyi kontrol etme isteğinden, mükemmeli arama isteğinden kaynaklanabilir. E bu durumda yine aynı şekilde neyden kaynaklanır biliyor musunuz? Çocukluğumuzda yaşadığımız eksiklik duygusunun e, bizde bir şeyler eksik olursa e, ailemizin ve diğerlerinin, diğer kişilerin bağırması, kızmasının bir sonucudur. Bu yüzden çocukken bağırılan kişiler genellikle bağırırlar. Çünkü bağırıldığında güvenliğimizi tehdit altında hissederiz. Bizi koruyan ebeveynlerin bir anda bize bağırması bizim için e, hayati tehlike anlamına gelir. Bu yüzden çocuklarınıza bağırırken bir de bu yönden bakmanız gerekiyor. Çünkü e, onların e, kendilerini böyle biraz tehlikede hissedebilirler. Tabii ki de bu sizde e, yoğun bir pişmanlık ve suçluluk oluşturmasın. Çünkü suçluluk da başlı başına bir öfke sebebidir. E, ve şu anki yaşadığınız şeylerin şu an sizin sorumluluğunuzda ve suçunuz olmadığını Şu an bağırıyorsanız ya da kendinizi kötü hissediyorsanız, kendinizi tutamıyorsanız burada birinci olarak kendinizi suçlamayın. Çünkü bu sizin çocukluğunuzdan getirdiğiniz ve kaygıların ve korkuların sonucu. Yani orada öfkelenen haliniz, içinizde korkan, e, tehlikelere karşı kız bu şöyle bir çocuğu koruyan haliniz. Onu koruyan parçanız gibi düşünün. Yani bir koruma tepkisi hem çocuğunuzu hem o kendi içinizdeki ağlayan parçanızı. O yüzden kendinize kızmayın neden öfkeliyim diye. Sadece bilin ki bunun çözümü kolay. Çünkü biz kendi bilincimize bak bunlar tehlikeler çocuklukta kaldı. Bak biz güvendeyiz, şu an evimizdeyiz. Ee, gelecekte de güvende olacağız. Ee, bunu diyebilmeye başladığımızda zihnimize önce omuzlarımızda, boynumuzdaki ağrılar ve kasıntılar, bu sürekli sıkışan e, kaslar gevşemeye başlayacak ve sonra biz sabah kalktığımızda tüy gibi kalkmaya başlayacağız. O yüzden bazen size bu çalışmalarda direnç oluşabilir. Gelmek istememe, katılmak istememe, hiçbir işe yaramayacakmış gibi düşünce, kaçmak isteği. Yani yapmamak, içinizde bir direnç, isteksizlik, enerji eksikliği. Bir, bir öncekinde de söylemiştim. Bunlar varsa özellikle bilin ki değişime çok yakın olduğunuz içindir. Bu yüzden değişimin e, yakındanken kaybetmeyin. Birçok danışan e, eğer bir terapisti çok önce çalışmış ve bırakmış ve gelmişse kesin genellikle şöyle söyler: Biraz daha çalışsaydık sanki bir şeyler çözülecekti. Bunu yıllar sonra fark ediyorum. Bunu o kadar çok söylerler ki. Bu yüzden, çünkü e, değişime yakın olduğunda korku da artar. Enerjisizlik de artabilir. O yüzden her ne olursa olsun lütfen e, bunu sekizinci oturuma kadar tamamlayın. Ve şimdilerde kendinize bir not alabilirsiniz ya da geçen haftanızı hatırlıyorsanız haftada kaç kere kendinizi kötü hissettiniz, bağırdınız ve bu haftalar içerisinde nasıl şey yapıyor? Bazen bazı duyguları eşmek o hafta sizi daha öfkeli hale getirebilir. Bakın, bu olmaz demiyorum. Yani bu çalışmaların içerisinde bir yerde kendinizin bazı duygular çıkarken öfkeli hissedebilirsiniz. Ancak bunların hepsinin kontrolü de yanınızda eklenerek gelecek. O yüzden kontrolün kendinizde olduğunu, kendi hayatınızın kontrolünde, başa hata yapsanız da güvende olduğunuzu hissedin. Şimdi başlıyoruz. Bunların hepsini sık sık konuşacağız zaten. Zaman e, kaybettirmek istemiyorum size uyuyakalmayın diye. E, şimdi bugün e, ayna olmanın, ayna yanınızda bulunmasını istiyorum. Yine daha önce e, çizdiğiniz resmin olmasını istiyorum. E, aynanın eğer yanınızda değilse ben aynayla alakalı çalışmaya başlarken söyleyeceğim ayna karşısına geçin diye. O zaman e, banyodaki ya da e, girişteki kapının oradaki olabilir. Bir şekilde yatak odasında da olabilir. Bir aynanın karşısında kendinizi konumlandırmanızı isteyeceğim.
Şimdi sizden o önceki çiziminize bir bakmanızı isteyeceğim. Çiziminizi elinize alın. Çok kısa bir çalışma yapacağız çizim üzerinde. Çizime tekrar bakın ve çizimdeki e, bazı yerlere bir şeyler ekleyin. Nereye eklemek istiyorsanız o çizime bir şeyler ekleyin. Bir çiçek olabilir, bir şey olabilir. Yüzünüzdeki o çizdiğiniz e, haliniz bir e, bir cinali de olabilir. O şey fark etmez. Bu yüzünüze bir şeyler ekleyebilirsiniz. Saçlar eklediyseniz saçlar ekleyebilirsiniz. Bir şeyler ekleyin o resme. Bir güneş, bir bulut, başka bir şeyler, dış çevrede de bir şeyler ekleyebilirsiniz. Yan tarafta çocuğunuzun resmi vardı. Onunla alakalı bir şeyler ekleyebilirsiniz. E, bir, bir iki saniye veriyorum size bu eklemenizi yapmanız için. Hmm. Evet, şimdi eklemeye devam edin. Şimdi aynayı yanınıza edinin ya da ayna karşısına geçin. Ayna karşısına geçtikten sonra gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve gözlerinizi kapattığınızda çocuğunuza en son bağırdığınız ya da en şiddetli hatırlıyorsanız en şiddetli bağırdığınız bir anda hayal edin. Eğer böyle bir an yoksa böyle bir anı varmış gibi hayal edin. Çocuğunuza çok şiddetli bağırdığınız. Eğer anıya gitmek zor geliyorsa, hatırlamak zor geliyorsa böyle bir an hayal edin. Ve şimdi tamamen bütün bedeninizle o anın içinde olun. Yüzünüzün mimiklerine, o bağırırkenki halinizi bütünüyle işlemenizi istiyorum. Kaşlarınızı çatabilirsiniz, yüzünüzü gerebilirsiniz, omuzlarınızı kaldırabilirsiniz. O anda nasılsanız o öfkeyi hissedin. O öfkeyi arttırın, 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 arttırın. Bütün yüzünüze o bağırmayı, gözleriniz hala kapalı. Yüzünüzdeki bütün mimikleri yapın. Şimdi gözünüzü açın ve aynaya bakın. Yüzünüzdeki hiçbir mimiği değiştirmeyin. Donuk kalsın yüzünüz. Sanki yüzünüze bir bir şey sürmüş gibi. Eğer yüzünüzdeki mimikler kaybolduysa tekrar getirin aynaya bakarak. Aynada yüzünüze bakın. Ne görüyorsun? Mimiklerine bak. Yüzünde hangi duygu var? Yüzündeki o duyguyu bir çocuk olarak sen görseydin nasıl hissederdin?
Şimdi tekrar gözlerini kapat. O tekrar biraz önceki hayal ettiğin anı hayal et. Hayali olan ya da gerçek anı hiç fark etmez. Yoğun bir öfke vücudunda çocuğuna karşı o bağırmayı, o öfkeyi hisset. O anıyı hayal et varsa da, eğer bağırma yoksa da bağırmanın raddesine gelip kendini tuttuysan da o bağırmanın raddesinde kendini tuttuğun anda o. Şimdi vücudunu tara. O olumsuz duygu vücudunun neresinde hissediyorsun? O hissiyat vücudunun neresinde? Şimdi vücudunda hangi bölgede hissediyorsan zihninde gözlerinle, gözlerini açmadan, gözlerin tamamen kapalı olacak ben aç diyene kadar. Vücudundaki o bölgeye bak, o bu duyguya, duygunun bir şekli olsaydı neye benzerdi? Ona bir şekil ver. Şimdi ona bir renk ver. Şimdi ona bir ağırlık ver. Şimdi ona bir dokunma hissinde neler hissettirdiğini, vücuduna neler hissettirdiğini ver. Dışı nasıl? Şimdi ona bir ses ver. Bir sesi olsaydı nasıl bir sesi olurdu? Şimdi o sağ, o duygu orada dururken sağ kolunun omzundan parmak uçlarına kadar Herkül'ün kolu gibi güçlendiğini hayal etmeni istiyorum. O kadar güçlenmiş olarak hayal et ki kolunu. O bütün vücut geliştirmecilerin kolunun on katı olarak elinin büyüdüğünü hayal et. Elinin parmaklarının bile kaslandığını, bileklerin, kolun, bütün kolun, sağ kolun iyice kaslanıyor. Şimdi o duyguyu vücudunun neresinden hissediyorsan sağ elinle onu aldığını hayal et. Şimdi sağ elinde ona bak. Sağ elin çok büyük ve güçlü olduğu için o nesne artık onda küçücük duruyor. Şimdi o nesneyi avucunun içinde ovala. Ovala, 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 ovala ve küçült. Küçülmeye başlıyor. Küçülüyor, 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 küçülüyor. Minicik bir karıncanından daha küçük. Şimdi onu büyütmeye başla. Büyüt, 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 büyüt. Elini büyü, elini geçsin, vücudunu geçsin. Bulunduğun bölgeden büyüsün. Dünyadan daha büyük bir hale gelene kadar, evrenin içerisini kaplayana kadar. Hala elinde tutmaya devam ediyorsun onu. Şimdi onu tekrar küçült. Küçült, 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 küçült. Minicik yap. Yine minicik yap. Parmaklarının arasında tutacak kadar minicik. Şimdi tekrar büyüt, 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 büyüt. Bir ağaç kadar büyük yap. Sağ kolun çok güçlü, onu tutabiliyor. Şimdi onu bir balona çevir.
helyum dolu bir balona çevir. Bırak gökyüzünde uçsun, patlıyor ve içinden rengarenk kelebeklerin çıktığını hayal et. Her yere dağılsın. Derin bir nefes al ve rahatla ve gevşe, gevşe, gevşe. Şimdi vücudunu tara. Vücudunu bütünüyle tara. O bağırdığın o anı hayal et. Tekrardan aynı anı. Vücudunu tara. Başka olumsuz bir duygu var mı? Eğer varsa ona da bir şekil ver. Ona da bir nesne ver, şey, şey, renk ver. Ona da bir doku ver, bir ağırlık ver. Şimdi sol elini sağ elin gibi güçlendirdiğini hayal et. Güçleniyor, güçleniyor. Omzundan parmak uçlarına kadar Herkül'ün kolu gibi çok güçleniyor. Büyüyor, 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 büyüyor. Şimdi o duyguyu sol eline aldığını hayal et. O nesneyi. O nesneyi ovala, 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 ovala plastik bir oyuncağa çevirdiğini hayal et. Bir oyuncak. Şimdi bu oyuncağı biraz oyna. Nasıl bir oyuncaksa küçük bir çocukmuş gibi oyna. Sonra büyük bir yetişkin ol tekrardan. O oyuncağı yine sağ elinde ovalayarak bir pamuk şekere çevir. Elinde tuttuğun pembe bir pamuk şeker oldu. Ve şimdi bir şelale hayal etmeni istiyorum. Bu şelale çok sakin, kendinden emin, güvende akan bir şelale. Rahat ve gevşek akan, kendinden emin akıyor. Dünyayla barış içinde, güvende hissediyor. Dünyaya ait hissediyor. Dünyada derin, geniş bir ovada S çizerek yavaş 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 akıyor. Acelesiz, sakin. Bazen dünyaya uyum sağlıyor, önüne bir taş çıkarsa, bazen dünya ona uyum sağlıyor, onun suyuna. Bu dengede hayal et ve pamuk şekeri o şelaleye, sakince akan şelaleye tut, erisin ve gitsin. Derin bir nefes al ve bütünüyle rahatla, gevşe ve rahatlarken gözlerini kapalı tutmaya devam et. Şimdi tekrardan yüzüne o öfkeyi yerleştirmeni istiyorum. Yine bir anı hayal et. Çocuğuna bağırdığın yüzüne o öfkeyi yerleştir, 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 yerleştir. O yüzünü öyle bir hale getir ki o bütün öfkeyi yansıtsın. Çocuğuna o bağırdığın haldeki yüzünün yüz katı, bin katı daha öfkeli olsun. Yapabildiğinin en iyisini yap.
Şimdi gözlerini açıp aynaya tekrar bak. Aynaya bak ve yüzüne masaj yapmaya başla. Yüzünde o gerginlik ve öfkenin en çok hangi mimiklerde hareket ediyorsa oraya masaj yap. Yüzünün her noktasına minik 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 dokun. Gözlerin açık olsun. Aynaya bakarken dokun. Öfkeyi en çok nerede hissettiysen yüzünde, nereye odakladıysan, hangi mimikse, olabilirse eğer bütün kaslarına, özellikle şu çiğneme kaslarına, kulağının arkasına masajlar yap. Şimdi masaj yaparak ellerini çapraz bir şekilde şuradan şu şekilde indirmeni istiyorum. Şuradaki kasa. Şimdi ellerini çapraz yap ve şuradaki kaslara masaj yap. Şimdi masaj yaparken gözlerini kapat ve kendine şunları söyle. Ben güvendeyim. Geçmişimde güvendeydim. Geçmişimde güvendeydim. Biliyorum çünkü başıma ne gelirse gelsin hepsinin içinden sapasağlam çıktım. Bu kelimeyi dediğin anda çocukluğundaki bütün korkular ve kaygılar güvenli bir limana kendini bırakıyor. Derin bir nefes al ve rahatla. Omzuna masajlar dokunmaya devam et. Omzuna dokun. Ellerine doğru gelirken şunları söyle. Dirseklerine kadar, dirseklerinde dur. Dirseklerine masaj yapmaya devam ederken. Geleceğim güvende. Geçmişim güvende. Başıma ne gelirse gelsin hepsinin içinden sağlam çıktım. Kollarım güçlü. Ben güçlüyüm. Güvendeyim. Dünya güvenli. Sen bunları söylerken güven duygusunun bütün vücuduna yayıldığını hayal et. Dünya güvenli. Ben güvendeyim. Evim güvenli. Evimin odaları güvenli. Bastığım yerler güvenli. Sen bunları derken bütün vücuduna güven duyguları yayılsın. Ve güven duygusu minicik bir fide gibi kalbine ekilsin. Ve şimdi büyümeye başlıyor. Büyüyor, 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 büyüyor. Kocaman bir ağaca dönüştüğünü hayal et. Eşi benzeri olmayan sana özgü bir ağaç. Kimsede öyle bir ağaç yok. Tamamen seni yansıtan, senin dünyada güven içinde olmayı, kontrolün elinde olduğunun hissinin güven içinde olmayı temsil eden o ağaç. O kadar güzel ki şimdi o ağacın dibinde oturduğunu hayal et. O ağaca bak. Kökleri dünyaya güvenle bağlanmış. Yaprakları gökyüzüne güvenle açılıyor. Güneşten, yağmurdan, fırtınadan emin ve güvenle duruyor, güçlü duruyor. Suyundan emin, ona köklerinin su getireceğinden, besin getireceğinden emin. Yapraklarının güneşle ona yeni şeyler üreteceğinden emin. Güvende ve rahat. Şimdi o ağacın dibine uzan. Dibine uzan ve vücudunda güvensizlik, gerginlik varsa vücudundaki bütün kaslara odaklan.
Vücudundaki bu kaslar, gerginlik, güvensizlik, özellikle omzunda ve boynunda gerginlik varsa sırtında, karnında ve göğsünde sıkışma varsa gün içerisinde hissettiğin onları hayal et. Ve bütün vücudunu küçük mıknatıs parçalarının kapladığını hayal et. Mıknatıs tozunun, demir tozu gibi mıknatıs tozunun. Ve şimdi o ağacın yapraklarının mıknatıs olduğunu hayal et ve bir mıknatısın demiri çektiği gibi vücudundan bu mıknatıs parçalarını hepsini çektiğini hayal et. Ve kökleriyle dünyanın kabulüne bırakıyor. Şimdi rahatla ve gevşe. O güvende hissederken ben birden üçe kadar saydığımda gözlerin kapalıysa aç. Açıksa bir kere kapat, sonra tekrar aç. Güvende ve rahatlık bütün vücuduna yayılırken güveni hisset. Derin bir nefes al ve rahatla ve gevşe. Bir, iki ve üç. Gözlerini açabilirsin. Güzel bir çalışmaydı. Ee, benim için de güzeldi. Kendim de kendime çalıştım. Ee, neler hissettiğinizi ee, yazarsanız nasıl geçtiğini ee, bu sizin için çok daha güzel olur. Resmi hala kaybetmiyoruz. Lütfen o resmi kaybettiyseniz de yenisini de çizebilirsiniz. Ancak o resim lütfen bir yerde bulunsun. Çünkü sekiz hafta bu kalan altı haftada da o resim üzerinde bir çalışma yapacağız. Bu inanılmaz bir tekniktir. O resim üzerindeki çalışma çok güçlü bir resim terapi tekniğidir. Burada benim kullandığım bütün teknikler merkezde en hızlı işe yarayan, en hızlı regülasyonu sağlayan, en hızlı vücuda güveni ve sağlığı veren, o rahatlığı veren, duyguları hızlı çalışan tekniklerdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Dediğim gibi bu, bu da yine YouTube'a yüklenecek. YouTube'dan da tekrardan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.